Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşte'nin yeni haberine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine G T A beşte çok acayip bir şey yapacağız. Polis olma modunu çok istiyordunuz. Aynı zamanda Recep İvedik'i de çok istiyordunuz. Biz de Recep İvedik'te polis modunu birleştirdik. Aynen öyle, şimdi Recep İvedik polis olacak arkadaşlar. Bunu da yaptık. Artık bu da olmadı demeyin. Şimdi öncelikle e, Recep İvedik haline geldikten sonra polis modumuzu aktif edeceğiz. Bu arada bu videoda niye facecam yok? Çünkü E, odanın ışığını değiştirdiğim halde ışık yine patladı. Galiba odanın elektrik düzeniyle alakalı bir sıkıntı var. Onu çözdüğümde e, elektrikçi çağırıp abi halletmeye çalışacağım. Çözdüğümde artık videolara yeniden gelecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle buradan e, Go on Duty diyoruz efendim. <laughs> Abi farklı tipte yapabilirim ha. Vallahi farklı tipte yapabilirim Recep ya. Oğlum ne kadar güzel Recep tipleri var. Abi şunu mu yapsam acaba? Dur. Tamam bu olsun. Şununla alakalı bir şey. Ha, saçı istersek değiştirebiliyoruz. Recep'in klasik saçı kalsın. Tamam bu olsun. Ha, hair color zaten önemli değil. Ya bu ne ekliyor? Bunun ne eklediği yok ortada. Şapka. <laughs> Tamam, şapka istemiyoruz Recep abi. Ee, yani standart değil. Recep SWAT olsun. Tamam. Evet, Recep SWAT Ali. Oha, Recep'in silahlara bak arkadaşlar. Recep'te yok yok abi. Tamam, şimdi hemen Recep'e bir de araba çağıralım. Recep'im hemen şuradan bir geç lan geç. Heh. Şuradan bir araba talep edelim. Recep hangisini istersin Recep? Ola Recep'e Recep'e hangisini alsak abi? Ulan Recep'e var ya, bunu <laughs> şununla mı geçse Recep acaba ya? Abi Recep'e biz şununla akalım. Tamam, Recep'in arabası bu olsun. Ee, plakamızı yapalım, polis plakası spawn diyelim abi. Arabamızın rengini değiştirebilsek yalnız on numara olmaz mıydı ya? Acaba değiştirebilir miyiz abi? Dur onu da deneyeceğim, dur. Bu da oldu. Bunu da deneyeceğiz. Şuradan bir vehicles kısmından ee, paint menüden değiştirmeyi deneyeceğim ama hiç zannetmiyorum. Vallahi oluyor galiba. Dur dur. <laughs> Abi dur. Ee, vallahi oluyor galiba ha, ben sana söyleyeyim. Kırmızı kırmızı yapacağım Recep'in arabasına. Ya kırmızı kırmızı kırmızı. Bu olmaz. Çekil lan polisin yolundan. Ya ha. Şu. Tamam abi. <laughs> Tam bir Recep arabası oluyor ha.
Bir dakika. Olay yerine yakınım, dur. Dur gideceğim, olay yerine yakınım ama bir dakika önce rengi ayarlamam lazım. Abi bir dakika, buradan normal yapsak. Ya normallerde hiç belli olmuyor. Hiçbir şey belli olmuyor. Mat yapsak rengini. Bunlar da hiç belli olmuyor. Metalik de bir tek belli oluyor ha. Aynen, bir tek metalik de belli oluyor abi. Onu da böyle yapacağım. Tamam. Ha böyle ikisini aynı anda ayarlayabiliyorsun. Bu neymiş? Ha bu bu zaten. Lastikler. Tamam, onlar kalsın abi. Paint fade dediğin oluyor. Ne, ne işe yarar ki bu? Ne işe yarıyor bilmiyorum ha. Vallahi bilmiyorum. Tamam. Recep'in arabası da bir acayip. <laughs> Recep'in özel abi polis arabası var. Tamam, hızlandırdık da arabayı. Armor'u da koyduk. Oo, oo, turbo murbo koydum Recep'in arabasına. Recep'in arabasına turbo koydum. Tamam abi, genel olarak tamam. Hadi bakalım, olay yerine yakınız. Geliyorum. Geldim. Sen aç, sirenleri aç. Agresifi. Kompleksli. Dur dur dur. Olay yerine geldik, olay yerine geldik ha. Oğlum burada ne oldu? Kendine gel. Ne oluyor burada? Memur iyi misin? Kiminle çatışıyorsun o da belli değil memur. Memur ne yapmışsın sen ya? Lan! Kendine gel hadsiz, in kızım. Kızım in arabadan. Ya kardeşim ben... La bana niye sıkıyor? Bana niye sıkıyor? Lan! Bana sıkmayacaksın salak. Gerizekalı bana niye sıktı? <laughs> Abi delirdi, bana da sıkmaya başladı ya. Ay benim suçum neydi ya? Sebebi neydi abi? Allah Allah. Neyse abi yürü gidelim ya Recep'im ya. Dur bakayım, yeni bir görev gelsin. Yeni bir görev yaparız hemen. Şunda bir hızlı gitme. Hızlı gitme ver. Çek kenara. Çek kenara çek. Sen ne yapıyorsun ya? Şuna bir... Hanımefendi, çok hızlı gittiğinizi tespit ettim. Lisansın yok. Ne biçim adamsın? İn kızım arabadan. Arabayı da arayalım. Arabada bir şey çıkmadı. İn aşağı. İn arabadan aşağı. İn bakayım arabadan aşağı. Lisanssız niye sürüyorsun lan arabayı? He? Arabayı lisanssız niye sürüyorsun? Ehliyetin yok. Ehliyetsiz. Oo, bir de üstüne. <laughs> Ne? Ulan bana bak, bana bana bana. Bana bak. Ne var? Ne baktın? Sen ne yapıyorsun? İn kız arabadan. İn arabadan. Ulan. Ulan. Ah sıkamadım tüh. Ya lisanssız araba sürersen ehliyetsiz olacağı buydu. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Ehliyetsiz araba sürüyorsun.
Olay yerine yakınız Aylin. Ay, geliyorum. Geliyorum, aç sireni. Haydi Recep. Olay yerine yakınız, dur geliyoruz, dur Aylin dur. Lan Allah. Bir şey yok, bir şey yok, ben görevli memurum ben. Memurum ben, dur. <laughs> Tamam geliyorum geliyorum geliyorum, olay yerine yakınım dur. Lan keşke şu yukarıdaki yetmiş altıydı be, on yazsaydık tam olurdu. Çekil çekil. Ne oluyor burada? Geri zekalı. Sana da soracağım lan dur. Aa çatışma. Memur ölmüş. Memur ölmüş. Recep. Recep çek silahı Recep. Bir tanesi şurada bir yerde Recep. Nerede bu? Aha bu. Lan. Tamam biri gitti Recep. Recep oğlan. O da gitti Recep'im. Agresifi. Kompleksli. Ya sen ne yaptığının farkında mısın ya? Çek gel. Çek lan kenara. Geri zekalı kadın. Öyle bir şey olabilir mi ya? Abuk sabuk iş yapıyor abi. Neyse hadi görev başında memuru oyalamayın. Siz de geçmiş olsun güzel kardeşlerim. Birazdan ambulans gelir, siz buradan toparlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Aç aç sirenleri aç Recep. Çekilin, yol ver lan memura. Görevdeki memurum ben, yol verin bana. Ya ne kadar iyi bir polis oldum abi ya. Sen bir dur bakayım dur. Sende bir şüpheli hareketler sezdim ben. Dur lan bunu durduramadım. <laughs> Yanlış hareket yaptım dur. Dur çek kenara. Çek. Dur bakayım şu kadından yine bir. Hanımefendi. Ne yapıyorsunuz? Agresif bir. Değil agresif demeyeyim. Neyse agresif diyeyim. Lisansınıza bir bakabilir miyim? Aracıyı da arayacağım. Arabada ne buldum? Ot bulduk arabada. Arabada ot bulduk. İn. İn arabadan. İn arabadan. Ne satıyorsun? İnsanları mı zehirliyorsun? Nereye gidiyorsun? Teslim ol. Millete onu bunu bu şey satıyor. Pislik kadın. Pislik kadın, sen ne biçim bir kadınsın? Kem gözlü, şunun gözlerine bakın. Şunu şu gözlerine bak, kem gözlü. Bu ne biçim bir göz?
Citizens report. We have a possible theft in Eclipse Boulevard, ten four.
Yürü lan, seni istasyona götüreceğim. Gelemem, şu an görevdeyim. Aylin'cim şu an görevdeyim, gelemem. Yürü. Yürü, seni istasyona götüreceğim, dur. Merkeze götüreceğim seni, gel bin şu arabaya gel. Bu da, bu da manyak. Şuna bak, yaptığı harekete bak soldaki. <laughs> Merkez otuz beş kırk. Yanımda bir tane karı var. Kendisinin arabasında ot yakaladım. Otçu bir kadın kendisi. Çekil, yol ver. Yol ver polise.
Hadsiz kadın seni ya. Nasıl bir hadsiz bir kadınsın sen ya. Nasıl bir hadsiz bir kadınsın sen ya. Çekilim lan. Heh, tamam abi. Memura yol ver. Tamam geldik. Dur bunun. Nereye getir? Nereye sokacağız ya? Acaba ne tarafından lan harbiden? Dur bakayım şunun etrafında bir gezelim. Suçluyu getireceğim, yer bulamıyorum ya. Agresifi. Kompleksli. Übüz karı. Ya arkadaş ben bunu nereye getireceğim ya bu suspect ya? Elimde bir suspect var. Pardon. Yanlış oldu, dur şuraya. Şuraya sokacağım arabayı. İn arabadan. İn arabadan in. Evet ben bunu galiba bir yere indiremedim.
Citizens report. We have a possible bank robbery.
Ben bunu nereye bıraksam ki bu karıyı ya? Allah Allah, başka birine gidelim abi. Dur daha yakın. Vallahi en yakını hangisi, şuradaki. Galiba bu. Tamam buraya götürelim. Ee, aynen o, o gibi. Tamam oraya gidelim. Bir dakika Aylin, daha gelemiyorum göreve. Şu karıyı bir götüremedim ya. Cezasını kendim keseceğim en son. Ağzına iki tane vuracağım bu kadının. Milleti zehirliyor. Tacir. Çekil lan. Karşılayacağız, karşılayacağız. Karargah karşılayacak hepsini. Hasarlarınızı karşılayacağız. Çekilin. Ha şimdi bulduk herhalde. Dur bakayım. Ya arkadaş bu suçluyu ben nereye sokacağız? Nereye sokacaklar ya? Selamünaleyküm. Ne kaman? Nereye götüreceğiz biz bunu ya? La bu karı benim elimde patlayacak ha. Pardon. Dur bakayım şuradan mı acaba? Nereden bu ya? Açın kapıyı ya. Ya açsana kapıyı, görev başında memura kapıyı açmıyorsun. Ya böyle bir rezalet. Ah ah. Allah kadını nereye sokacağız hala bulamadım arkadaşlar. <laughs> Vallahi Recep. Ah bulduk Recep'im. Recep'im bulduk. İn lan arabadan. İn. İyi tamam, bu görevde başarılı. Olay yerine yakınım Aylin. Olay yerine yakınım Aylin, geliyorum dur. Dur geliyorum Aylin. Aç sireni Recep. Hadi bakayım Recep oğlan. Yettim, geliyorum. Geliyorum. Memur vurulmuş lan. Lan memuru. Salla memuru. Ha. Bırak lan memuru. Tamam bunu vurdum, bunu vurdum.
Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? He?
Roger that.
Tamam, buradaki görev de tamamlandı. İşte Recep, işte şampiyon. Komiserleri komiser. <laughs> Oğlum bunların üstünden ne biçim geçtiler lan? Dur abi, ben buraya bir tane kendime partner artık alayım yani. Bir tane artık partneri Recep hak etti diye düşünüyorum. Bir tane partner. Bir tane delikanlı bunun yanına. Şöyle bir tane lazım değil mi? Ha, burada bak bizim partner. Partnerciğim. Senin tipini de şöyle yapalım. Şöyle ol sen de. Havalar sıcak. Tamam, saçın yok zaten senin. Ee, tamam ya, bir de bununla gez. Tamam, sen de SWAT gibi takıl yavrum. Al bir de şapka tak. Tamam, senin adın Selçuk bundan sonra. Tamam mı Selçuk? Bundan sonra benimle çalışacaksın. Yürü Selçuk, gidiyoruz, yürü. Bin görev bizi bekler. Yürü Selçuk. Ya Selçuk daha kapıyı aç. Selçuk Allah cezanı versin, kapıyı aç Selçuk. Selçuk kapıyı açamıyorsun ya. Ne biçim adamsın sen Selçuk ya. Kendine bir gel artık yani, bir çeki düzen ver oğlum. Bir çeki düzen ver. Valla böyle bir şey olur mu Selçukçum ya? Dur bir de şuradan arabayı toparlayalım. Vehicles fix. Bir de clean. Oh mis gibi, tamam. Oh haydi, görev yok mu? Görev Aylin.
Officers report we have a vicious animal on the loose, Palomino Avenue.
Aha. Aylin. Olay yerine yakınız. Geliyorum Aylin, olay yerine yakınım Aylin, geliyorum. Hadi bakalım Selçuk, bak bu görevde komiser benim. Benim dediklerimi yapacaksın. Bakalım olay neymiş? Oha, ne olmuş burada? Burada ne olmuş? Selçuk burada sana inmeni kim söyledi Selçuk? Bin şu arabaya Selçuk ya. Beni felç ettin Selçuk. Ne olmuş burada Selçuk? Selçuk bu ne? Kaplan saldırmış burada Selçuk. Kaplan kendine gel. Vallahi bu kaplan galiba manyak. Oğlum Selçuk neredesin sen ya? Selçuk roket ataydın kafasına Selçuk. Dur diğerini de yaklayalım. Kaplanlar bastı arasını şehri. Nerede lan o diğer kaplan? Lan çok acayip bir görev bu ha valla. Aha kaplan gidiyor. Gel lan buraya kaplan.
Roger.
Tamam o da gitti. <laughs> Ya ne acayip bir şeydi bu ya. Recep'in kuralları. Aa! Oğlum ne oldu bana? <laughs> Recep'likten çıktım, dur. Dur, Recep olmalıyım hemen. Hemen Recep'e geri dönüşmeliyim. Recep'likten çıktım, kafası siyah bir adam oldum. Şu halime bir bak. Tamam Recep, sen ne yaptın yeğenim ya? Bin Selçuk. Selçuk binsene Selçuk. Oğlum Selçuk. Ya Selçuk ne salak adamsın sen Selçuk, bin şuna ya. Ne oluyor lan? Ha yine uzay gemisi. Selçuk bin. Selçuk! Selçuk Allah cezanı versin sen. Selçuk senin ağzına vurdum oğlum, dur. Selçuk ah. Al sana Selçuk. Terbiyesiz ya.
Officers report we have a possible bank robbery Imagination Court.
Görev mi var? Dur geliyorum. Olay yerine yakınım, geliyorum. Geliyorum Selçuk, sen de beni satmayacaktın oğlum Selçuk. Selçuk beni satmayacaktın. Selçuk'a ne vurdum ya. <laughs> Olay yerine yakınım. Çekil vatandaş. Çekil, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Vardım vardım vardım, olay yerine vardım, dur. Dur. Ne oldu? Memurlar vurulmuş. Memurlar vurulmuş. Aa bu vurmuş herhalde. Uf. <laughs> Abi çok pis vurdum ya. Tamam dur. Lan. Abi bak bak abi bak. Çek o elini. Ulan siz kaşındırız oğlum lan. Gel. Hadi bakayım. Boom. İşte Recep. At oraya bir tane Recep.
ten four.
İşte bu Recep'in gücü. Ulan oğlum çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Recep İvedik'te polis modunu da birleştirdik. Bunu da yaptık. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.